Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mars'ta fabrika kurma oyunu oynuyoruz. İlk şey böyle, ana bu ne? Telefona bir şey oldu mu? Merak ettim. Çok ucuz liralara çok şey kuruluyor. Bakalım burada daha fazla şey var mı? Ramp, Rocks. Buradan para da mı kasılıyordu? Hı, tamam arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Right yazıyor. Right yazıyor. Tamam. Evet. Uzayda bu nasıl nefes alıyor? Daha doğrusu biz nasıl nefes alıyoruz? Ay, para yetmedi. Allah. Telefon saymıyor. Geldim. Güzel, güzel oldu. Allah Allah. İkide bir kötü gözüküyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum. Telefona bir şey oldu galiba. Ondan dolayı az konuşuyorum. Para şurada. Tamam, bu kadarmış, alalım. Para yok. Alamayız. Şimdi buraya ben biraz önce şey kurmuştum. Oradan alacağım. Allah Allah. Daha şuraya gelmemişti. Bakın şuralar kırmızıysa yetmiyor demek. Allah.
Arkadaşlar kalite kötü olabilir videonun. Telefona bir şeyler oldu. İyi çekerdi. Şimdi kötü çekiyor. Tamam şimdi. Ha, bakın param yetiyor şimdi. Geliyorum. Monitör mü? Ha. Bir an şu bilgisayar monitörü falan sandım. Sofa. Falan var. Bakın galiba şimdi bana bir ödül verdi. Ya, yok, buraya basacağım. Nerede bir şey kaldı? Ha, şura. Ramp. Nasıl yani? Şura ne? Bu ne? Tamam. Burada şimdi Allah giremedim. Bakın arkadaşlar şuraya girince yok, buraya girmeyeceğim. Burada Robux istiyor. Galiba şurada upgrade'e. Neredeydi? Tamam, şuraya upgrade yapalım. Oldu mu acaba? Upgrade'ler oluyor mu? Basıyorum. Çalışmıyor. Allah aşkına değnek. Bismillah. Arkadaşlar şimdi ben nereye kurduğumuzu bilmiyorum. Sadece 0 TL'ye burada şey kurdum, sonra videoya başladım. Ondan dolayı ne kurduğumuzu falan hiç bilmiyorum. Ana! Bulsun bulsun. Upgrade 3. Ha, 7 TL. Dropper. Biraz daha para alıp geri buraya geliyorum. Allah ekber. Bir şey oldu.
Hı, tamam. 8. Oo, bu kadar pahalıysa güzel bir şey gelebilir. Allah aşkına telefonun kalitesine bir şey mi oldu? Video çekmeye çalışıyorum. Böyle uzaktan çekince oluyor. Allah. Yok. Ne geldi? Kaç veriyor? 10. Ramp. Yine rampa. Param yetmiyor. 1000 dolara falan ihtiyaç var. Kaç para oldu? Tamam. 9000 oldu. Arkadaşlar çok konuşmuyorum nedense. Bir şey mi ekledim? Silo yazıyor. Allah aşkına niye? Ay, arkadaşlar şuradakini alın. Bu nasıl oyun? Ben nereden bileyim? Uzaylılar mı vardı bu oyunda? Bismillah arkadaşlar, sana size tavsiye, bu oyunda dikkatli olun. Şimdi özellikle dışarı çıkarken şu silahı yanınızda açık da gezebilirsiniz. Uzay avcısı Kerem. Ay uzaylı avcısı. Ben bu oyunda böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bilseydim girmezdim. En azından kan yok arkadaşlar. Ölmemiş mi bu? Arkadaşlar ben yandım. Telefon da dondu. Bu uzaylılara karşı gelemiyor. Bakın böyle görevler falan yapınca başarı geliyor ve o başarı size para kazandırıyor. Şimdi Allah ne oldu ya? Ha, burayı merak ediyordum ben de. Buraya şey gelmedi mi? 2 saat oraya gidecek miyiz? Arkadaşlar bu videoda bu kadar. 9 dakika oldu ve bayağı gelişmiş şeyler yaptık. Bugünkü video bu kadar. Görüşürüz.